Adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Yine bir Merkez Yürütme Kurulu arasında karşınızdayım. 15 Temmuz'la başlayacağım elbette. Bugün yine Türkiye'nin demokrasisinin kesintiye uğradığı tarihlerden biri. 15 Temmuz 2016'nın üzerinden tam 9 yıl geçti. Ne yazık ki bu 9 yıl boyunca da Türkiye daha çok demokrasiyle değil, daha çok antidemokratik uygulamayla karşı karşıya kaldı ve yine o günün koyu karanlığıyla mücadele edilmeye çalışılıyor. Üstelik 15 Temmuz neyin üzerine gelmişti? Aslında Türkiye'de ne yazık ki darbe mekaniği çok sık işliyor. Tüm uyarılarımıza ve buna karşı mücadelemize rağmen 1980 askeri darbesinin henüz izleri silinememişken başka türlü darbe girişimlerinden, siyasi ya da askeri kalkışmalardan söz eder olduk. Ve maalesef 15 Temmuz 2016'da yaşananlar, 15 Temmuz darbe girişimi akabinde olağanüstü hal uygulamaları, kanun hükmünde kararnamelerle pek çok mağduriyet yaratıldı ve bu mağduriyetlerin çok büyük bir bölümü de henüz giderilmedi. O yüzden bugün yine bir yüzleşme günü, bugün yine yeni bir gelecek için geçmişe bakarak, geçmişten dersler çıkararak, geçmişteki onca acı tecrübe ve deneyimden dersler çıkararak yeni bir yaklaşımı geliştirmenin gerekliliğini de hatırlatma günü. Çünkü Türkiye'nin yeni bir yolun eşiğinde olduğunu biliyoruz. Hatta bir eşiğin tam kalbinde olduğunu biliyoruz. O sebeple bugün 15 Temmuz'u hatırlatırken geçmişin yaşanan hatalarını ve onlardan ders çıkarmanın önemini de ısrarla vurgulamak istiyoruz. Elbette Merkez Yürütme Kurulumuzun gündemi yalnızca 15 Temmuz sonrası ortaya çıkan adaletsizlikler değil. Çünkü bunların çok büyük bir kısmı sürüyor ne yazık ki. Biz DEM Parti olarak bir daha ifade etmek isteriz ki tüm darbelere karşıyız. Bütün darbe girişimlerine karşıyız. Siyasi, askeri, kimden gelirse gelsin, kime yapılırsa yapılsın darbe girişimleri ve darbeye yönelik kalkışmalar ya da darbeci zihniyetlerin tamamına karşıyız. Dün olduğu gibi bugün de bunu altını çiziyorum. Sevgili arkadaşlar, değerli Türkiye halkları, 11 Temmuz'dan döndük. Niye böyle ifade ediyorum? Çünkü artık 11 Temmuz hiçbirimizin unutamayacağı bir gün olarak tarihe geçti. Tarihin kayıtlarında farklı etkileriyle birlikte hep kendini anımsatacak bir gün. Süleymaniye'den geldik ve ayağımızın tozuyla aslında hem toplandık hem de karşınızdayız. Ve O gün oradaki tanıklığımız bugün Merkez Yürütme Kurulumuzun orada bulunan heyet eş başkanlarımız biliyorsunuz, grup başkan vekilimiz, Merkez Yürütme Kurulu üyelerimiz, bazı milletvekili arkadaşlarımız, ben ve pek çok hak savunucusu, gazeteci, siyasetçi, yazar, akademisyen, yani o gün orada olabilecek herkes çok tarihi bir anı tanıklık etti. Aralarında KCK Yürütme Konseyi Eş Başkanı Bese Hozat'ın ve PKK Merkez Komite Üyesi Nedim Seven'in de bulunduğu 15 kadın, 15 erkekten oluşan 30 kişilik bir silahlı grubun kendi deyimleriyle, metinde özellikle ifade ettiler, özgür iradeleriyle silahlarını yakarak imha ettikleri o tarihi anın tanıklığıyla biz de aslında bugün buradayız. Dolayısıyla Merkez Yürütme Kurulumuz şu dakikalara kadar o anı, bizleri o ana getiren süreci ve bundan sonra yapılması gerekenleri değerlendiriyor, konuşuyor, şu dakikalarda da devam ediyor. Öncelikle ifade etmek isteriz ki bu sürecin ritmini sağlayan, bu konuda emek veren herkese DEM Parti olarak teşekkürü çok çok önemli bir borç olarak görüyoruz. 11 Temmuz'daki tarihi somut adımın zeminini hazırlayan, öncülük eden, katkı sunan tüm taraflara teşekkür ediyoruz. Ayrıca bir özel teşekkür de Kürdistan Bölgesel Yönetimine. Hem bu zeminin hazırlığına sundukları katkı, hem ev sahiplikleri, hem de bundan sonra sürece dair ortaya koydukları tüm görüşmelerden süzülen açık mesaj da bu, sürece dair ortaya koydukları kararlılık dolayısıyla. Parti fark etmeksizin Kürdistan bölgesinde gördüğümüz mesaj, gelen gazeteci arkadaşlar da var bugün burada gördüklerim. Ekranları başında gelip o gün orada yalnızca şahitlik etmeyen, aynı zamanda çeşitli izlenimlerle dönenlerin günlerdir yazılarını da okuyoruz ki herkes ama herkes bu sürecin ivme kazanmasını istiyor. Türkiye'nin eşit, adil, onurlu, kalıcı bir barışa erişmesini istiyor. Türkiye'nin demokratikleşmesini istiyor. Türkiye'nin daha zengin bir ülke olabilecek imkanlarının bir an önce bu savaşın son bulmasıyla ortaya çıkmasını arzu ediyor ve bunun için de sorumluluk üstlenmeye hazır. Silahların yakılması yalnızca Türkiye için değil, Orta Doğu ve dünya açısından da bir tarihsel an dedik başlarken. Çünkü biliyoruz ki yakılarak imha edilen bu silahlar Orta Doğu bir ateş çemberinden geçerken yapılıyor.
Ve dolayısıyla birçok bölgesel etkileri olacak. Bu bölgesel etkileri itibariyle de bu sürece ciddiyetle yaklaşmak gerekiyor. Ve bu sürecin yüklediği ağır sorumluluğun da farkında olmak gerekiyor. Biz DEM Parti olarak silahların tümden devre dışı bırakılması, Kürt sorununun demokratik çözümü için atılan bu tarihi adımın yüklediği sorumluluğun farkındayız. PKK'nın feshiyle 12 Mayıs kararlarıyla varlık inkarına dayalı silahlı mücadele stratejisi, yine kendilerinin ifade ettiği üzere, yerini demokratik siyaset stratejisi, barış ve demokratik toplum programı ve bütüncül bir hukuk yaklaşımı ile ifade edilen kavramlara bıraktı. Bunlar yalnızca kavramlardan ibaret değil. Demokratik siyaset bugün Türkiye'de ne yazık ki kuşatılmış vaziyette ve bu alanın genişlemesine dair somut adımların atılmasına ihtiyacımız var. O gün orada da ifade edildi. Daha önce 11 Temmuz'dan önce gelen Sayın Öcalan'ın video mesajında da ifade edildi. 27 Şubat'ta yapılan çağrıda da ifade edildi. Ve biz de DEM Parti olarak Türkiye'nin bu ihtiyacını yıllardır ifade ediyoruz. Diyoruz ki biz sorunların diyalog kanallarıyla temas ederek diyalogla çözülmesinden yanayız. Müzakereden yanayız ve bunun için mücadele ediyoruz. Bugün bunu yeniden hatırlatıyoruz. Evet, silahların tümden devre dışı bırakılması, bunun kalıcı hale gelmesi, demokratik siyaset alanının güçlenmesi için hızla, hiç zaman kaybetmeden gereken neyse yapılmalı, tüm mekanizmalar kurulmalı, komisyon, son günlerde yapılan açıklamalardan da gördüğümüz kadarıyla ki bunu da memnuniyetle karşıladığımızı belirtmek isterim, kurulacak. Bizdeki bilgiler de bu yönde. Bizim yaptığımız görüşmelerden edindiğimiz izlenimleri de sizlerle daha önce paylaştık ve kamuoyuyla da paylaştık. Bu komisyon fonksiyonel bir biçimde etkin ve kalıcı sonuçları almak için hızla kurulup çalışmalarına başlamalı. Çok önemli bir başka konu da. Bu tekrarların da bir nedeni var sevgili arkadaşlar. Bazı şeyleri sık sık vurguluyorsak bunlar yeni sözlerimiz olmadığı için değil. Bunlar yeni dönemde olması gerekenler. O yüzden sık sık vurguluyoruz. Bunlardan biri de şu. Bu komisyon mümkünse, ki mümkün, en kapsayıcı ve kucaklayıcı şekilde bir araya gelmeli. Komisyonun bileşimi mutlaka çoğulculuk ilkesi gözetilerek yapılmalı.
Ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın yaptığı açıklamada da gördüğümüz kadarıyla tüm siyasi partilere davet vardı. Biz de DEM Parti olarak buradan bu davetimizi tekrar ediyoruz. Bütün siyasi partiler iktidarından muhalefetine mecliste kurulacak komisyona ciddiyetle yaklaşmalı, buna göre üye belirlemeli, çalışmaların hızlandırılması için üstlerine düşen görevi yerine getirmeli. Yine temennimiz tüm siyasi partilerin, onların yanı sıra, çünkü siyasi partiler deyince yalnızca mecliste temsiliyeti bulunan siyasi partiler anlaşılabilir, öyle anlaşılmasın. Mecliste temsili olan ve olmayan bütün siyasi partilerin, demokratik güçlerin sürecin hızlanması, ivme kazanması için atılan bu adımın eşit kardeşlik, demokratik Türkiye yolunda bir adım olduğunu ve bu hedefe doğru somut adımlarla ilerlemek için de değerinin layıkıyla anlaşılması ve herkesin bu konuda gereken sorumluluğu ciddiyetle üstlenmesi gerektiğini yeniden belirtmek isteriz. Yine sevgili arkadaşlar, günlerdir DEM Parti tartışılıyor bir yandan. Orada mı, burada mı? Nerede? Ne yapıyor? Ne yapacak? Tabii ki gözlerin DEM Parti'ye çevrilmiş olması, DEM Parti'nin siyasi dengeler açısından oluşturduğu bu önemli güç ve büyük mücadelelerle geldiği, edindiği bu güç kıymetli. Yalnız tartışmaların şekline, içeriğine, kapsamına bakınca yer yer bir daha durduğumuz yeri hatırlatma ihtiyacı hissettiğimizden değil, bunlara yanıt olsun diye bir daha söyleyelim isteriz. Bu konuda rüştümüzü ispat etmemize gerek yok. Bizim durduğumuz yer apaçık belli. Biz bir müzakere partisiyiz. Biz bir diyalog partisiyiz. Biz Türkiye'de eşit kardeşlik hukukunun inşa edilmesi gerektiğine inanan bir siyasi partiyiz. Biz bu konuda en aykırı düşünen insanlara dahi ulaşmamız gerektiğini defalarca, kerelerce buradan ifade etmiş, sahada bunu yapmaya çalışmış bir siyasi partiyiz. Biz tüm eleştirileri, tüm önerileri, tüm katkıları ne kadar değerli bulduğumuzu sayısız kez hatırlatmış bir siyasal geleneği temsil ediyoruz. Ve eleştiri, öneri, itiraz çok değerli dedik defalarca. Ayrıca Türkiye'de bu konuların konuşulması için nasıl bir ortama ihtiyacımız olduğunu da en sık ifade eden siyasi partiyiz. Yalnızca ifade etmiyoruz. Biz risk almaktan da korkmuyoruz. Biz oy kaygısıyla, seçmen kaygısıyla, taban kaygısıyla, anket kaygısıyla yaklaşmıyoruz bu meseleye.
Bizim için Türkiye'nin demokratikleşmesi ve Kürt meselesinin demokratik çözümü tüm bunların önünde ve üstünde yer alan bir konu. Biz bir hayat, yaşam siyasetinden bahsediyoruz. Ölüm siyasetinin son bulmasından bahsediyoruz. Biz meseleye böyle yaklaşıyoruz. Bizim bu meselede durduğumuz yer bu kadar açıktır, bu kadar aşikar, bu kadar net, bu kadar belli. O yüzden bazı tartışmaların yalnızca bir takım maksatlarla yapıldığının da farkında olduğumuzu bilinmesini isteriz. Sayın Öcalan da ifade ediyor. Diyor ki silahın değil, son video mesajında siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyoruz. Evet, biz de siyasetin ve toplumsal barışın gücüne inanıyoruz. Silahın değil, demokratik siyasetin gücüne inanıyoruz. Bunun etkisini biliyoruz. Bunun yaratabileceği gücün, toplumsal dayanışmanın etkilerini biliyoruz. O nedenle buna tutunmamız gerektiğini söylüyoruz. O nedenle buna bir tarihi fırsat tanımlaması yapıyoruz. O nedenle buna sımsıkı sarılmalıyız diyoruz. O nedenle kırılgan olan bütün noktalarını güçlendirmeliyiz diyoruz. Ve bu nedenle de hukuka ihtiyacımız var diyoruz. Herkes için eşit ve ayrımsız bir hukuka ihtiyacımız var. Kim olursa olsun, hangi dilde konuşursa konuşsun, hangi inanca mensup olursa olsun. Herkesin hukukla kendini güvencede hissettiği bir Türkiye hepimizin ortak teminatı, ortak buluşma noktası. Tam da buraya davet ediyoruz. Tüm siyasi partileri, tüm farklı toplumsal kesimleri, kadınları, gençleri, ezilenleri, işçileri, emekçileri, sömürülenleri, kendilerini yok sayılmış hissedenleri. Bu hukuku ancak birlikte inşa edebiliriz. Şimdi bir eşiğin tam kalbindeyiz. Bu eşiğin tam kalbinden nasıl yol alabiliriz? Yan yana gelerek yol alabiliriz. Güçlerimizi birleştirerek yol alabiliriz. Gerçek gündemlerimize dönerek yol alabiliriz. İçinden geçtiğimiz zaman diliminin ne olduğunu, tarihsel arka planını ve nereye götüreceğini yalnızca varsayarak değil, idrak ederek yol alabiliriz. Bunu toplumsal olarak örgütleyerek yol alabiliriz. Bunun hepimizin tek tek hakkı olduğunu bilerek yol alabiliriz. Hepimizin barış hakkı var sevgili arkadaşlar, sevgili Türkiye halkları. Hepimizin demokrasi hakkı var. Hepimiz için özgürlükler temel insan hakları. Dolayısıyla bunun için DEM Partili olmaya gerek yok.
Ama bunun için sorumluluk hissetmeye ihtiyacımız var. Bu mesele, tekrar ediyoruz, yalnızca DEM Parti'ye bırakılamaz, bırakılmamalı. Muhalefet partileri, iktidar bloku, herkes bu sorumlulukla, bu ciddiyetle, bu anın yüklediği ağırlığın farkındalığıyla yaklaşmalı. Ancak böyle hep birlikte hafifleyebilir, hep birlikte soluk alabiliriz. O gün orada bulunan, bulunmayan ya da bulunamayan çeşitli nedenlerle herkese çağrımızdır. Yani tek tek sayabilirim ama gazetecilere, yazarlara, aydınlara, oyunculara, sanatçılara, siyasetçilere, farklı düşünenlere, kendini sınırlanmış, sınırlandırılmış hisseden herkese çağrımızdır. Türkiye içinde ve dışında barış ve demokrasi için ter dökmüş, bedel ödemiş ya da şimdi yola koyulmak isteyen, bu yeni tarih yazımında özne olmak isteyen herkes bir başkasının acı yaşamaması için bugün burada bir pozisyon almalı. Ve pozisyonu barıştan yana olmalı, demokrasiden yana olmalı, eşitlikten yana olmalı, özgürlükten, adaletten yana olmalı. Biz bu somut ve tarihi gelişmenin değerini anlıyoruz ama bizim tek başımıza anlamamız yetmez sevgili arkadaşlar. Hep birlikte anlamalıyız. Toplumsal ve siyasal karşılığının da ancak güçlenmemizle olacağını çok da deneyimlemiş bir siyasi partiyiz. Her çatışmanın doğası farklı olduğundan barışa ulaşma yöntemleri de farklı olabilir. Belki Türkiye'de bir ilki konuşuyoruz. Kaç kez konuştuk bunu. Türkiye kendi modelini yaratmak için yola koyuldu. Dünya çatışma çözümü deneyimlerinden hatırladığımız kadarıyla silahlarını yakarak imha eden bir başka silahlı mücadele yöntemini kabul edip benimseyip onlarca yıldır sürdüren örgüt yok. Bu emsalsiz deneyime o gün orada yakılan ateşin bir barış ve umut ateşi olmasına hep birlikte destek olmalıyız. Farklı barış süreçlerinde de, özgün süreçlerde de o nedenle yapılması gerekenler aşikardır, açıktır. Bundan sonra ne yapılmalı? Herkesin aklındaki soru. Evet, komisyon kuruluyor. Komisyon bir yandan çalışmalarına devam edecek. Toplumsal olarak yapacaklarımız belli. Siyasetin üstlenmesi gereken sorumluluklar belli. Bir silahlı siyaset ve mücadele dönemi bitti. Yeni bir başlangıçtayız. O halde ne yapılacak? En çok sorulan soru. Bu soruya birlikte yanıtlar üretmeliyiz. Bu sorunun yanıtlarına birlikte çalışmalıyız. Bu sorunun Yanıtlarının somut adımlarla güçlendirilmesi ve altının doldurulması gerekiyor. Yapılması gerekenler var. Son derece açık. Sürecin siyasal ve hukuksal altyapısını hazırlamaktan çekinmemeliyiz. O gün o metni okuyan KCK Yürütme Konseyi eş başkanı olarak ilk ateşi yakan, harlayan kişi Bese Hozat, en sonunda Barış ve Demokratik Toplum Grubu olarak o metni okumasını bitirdi. Ve biz siyaset yapmak istiyoruz diyorlar. Peki nasıl? Bunun hukuki zemini nasıl oluşturulacak? Bunun yasal düzenlemeleri nasıl yapılacak? İşte tüm bu soruları konuşmaktan da, bu sorulara ilişkin hazırlıklar yapmaktan da siyaseten çekinmemeliyiz. Kararlılığa, iradeye, cesarete, risk almaya ihtiyacımız var ve biz bu riskleri, bu kararlılığı, bu sorumluluğu birlikte üstlenmeye herkesi davet ediyoruz. Birçok siyasetçi, birçok toplumun farklı kesimlerindeki akademisyen, sanatçı, yazar, gazeteci, sivil toplum örgütü temsilcisi, işte barolar, tabii ki bizim için de birçok kesim için belirsizlikler var. Son derece olağan, bunu anlıyoruz. Ancak bu belirsizlikler giderilmeli. Yine bunu birlikte giderebiliriz. Çatışmaya neden olan eşitsizlikler var. Bunlar ortadan kaldırılmalı. Bakınız ne diyeceksiniz? Çok canlı bir örnek vereceğim şimdi size. Günlerdir sizler de takip ediyorsunuzdur. Kürtçe müzik dinlediği için İstanbul'un Bayrampaşa ilçesinde piknikten dönen Diyarbakırlı bir aile darp edildi, işkence gördü. Öyle bir işkenceden bahsediyoruz ki arkadaşlar. 7 aylık hamile bir kadın yoğun bakımlık oldu. Bebeği entübe edildi. Nedeni ne olursa olsun bu politik bir meseledir. Bu siyasal bir yaklaşımdır. Biz bunu kabul etmiyoruz. Ortadan kaldırılması gereken eşitsizlikler bunlardır. Biz muhalefete dönük baskıları da kabul etmiyoruz. Bunu da kabul etmiyoruz. Biz bu siyasette, Türkiye siyasetinde kurucu bir özneyiz. Hiç kimseye dönük haksızlığı kabul etmiyoruz. Ama böyle bir dönemde eğer Kürtçe müzik dinledikleri için insanları böyle bir işkenceyle karşı karşıya bırakırsanız Ne oluyor? Kim yapıyor? Niye yapıyor? Neden oluyor sorularını sormak en meşru hakkımız olarak masada durur. Biz de bu soruları soruyoruz. Bu olayın failleri açığa çıkarılmalı. Ne olduğu kamuoyuyla paylaşılmalı. Şimdi siz sormadan ben söyleyeyim sevgili arkadaşlar. İşte bu eşitsizlikler. DEM Parti İmralı heyetinin siyasi turu başlıyor yarın itibariyle. Heyetimiz Pervin Buldan, Mithat Sancar ve Faik Özgür Erol'dan oluşuyor. İlk görüşme Adalet Bakanı ile olacak yarın. Daha önce ertelenen bir görüşmeydi. Sebebini konuşmuştuk zaten burada. Sayın Bakan'ın programı dolayısıyla ertelenmişti. Ardından Gelecek Partisi ile bir görüşmeleri olacak. Genel Başkan Ahmet Davutoğlu da olacak bu görüşmede. Ve yine aynı gün içinde yarın, yani 16 Temmuz'da MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli ile de bir görüşme olacak. 17 Temmuz Perşembe günü ise CHP Genel Başkanı Özgür Özel'le görüşecekler. Tüm bu ziyaretlerden sonra da heyet İmralı'ya gitmek için hazırlık yapacak. Bunun dışında ben Merkez Yürütme Kurulu'na geri döneceğim. Eğer sorularınız yoksa son olarak şunu söylemek istiyorum. Yakılan ateş DEM Parti için barış umudunu harladı. Tarihi başka biçimlerde tekrarını yaşamamak için hepimiz sorumluyuz. Bunun altını çizmek istiyorum. Tüm yeteneklerimizi konuşturmamız gereken bir zamandan geçiyoruz. Herkesi bu nedenle yaşam siyasetine tutunmaya çağırıyoruz. Tekrar hepinizi DEM Parti adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Yoksa sorunuz sizin.